Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz dua çiçeği bakımı ve çoğaltılması hakkında olacaktır. Videomuza başlamadan kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve bu videoyu beğenirseniz beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu benim kendi evimde bakmış olduğum dua çiçeği bana bir arkadaşımdan hediye olarak gelmişti. Dua çiçeğinin ihtiyaçları şu yöndedir. Dua çiçeği sıcaklığı çok seven ve nemi çok seven bir bitkidir. Bunlara özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü başlıca ihtiyaçlarından birisidir sıcaklık ve nem. Nemin olmadığı ve sıcaklığın çok düşük olduğu durumlarda, yani evinizin havası tamamen kuruysa ve ortam çok serinse bu yaprakların uçlarındaki kurumalarla karşı karşıya geleceksinizdir. Bana gelmeden önceki halleri bu şekildeydi. Şu alt tarafta görmüş olduğunuz yapraklarda herhangi bir durum yok. Bunlar ben aldıktan sonra, bana geldikten sonra filizlenen yaprakları bu şekilde. Buna çok dikkat edin ve yapraklarını 2 güne bir olmak kaydıyla ya da her günde yapabilirsiniz. Bir sprey yardımıyla yapraklarına su fısfıslayın. Ben o şekilde yapıyorum. Toprağı da normal bahçe toprağı olabilir, hazır torflar olabilir. Bunların ikisini karıştırarak da yapabilirsiniz. Ben buna sadece hazır torf kullanmıştım. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Ama sıvı gübreyi, yani sıvı gübreyi çok seviyor. Yani normal gübreyi de çok seviyor ama ben sıvı gübre kullandığım için bunu söylüyorum size. Ayda bir kez de sıvı gübre verebilirsiniz. Bunun etkisini göreceksiniz hemen. Ayrıca da çok güzel çiçekleri oluyor, böyle küçük pembe pembe, eflatun eflatun. Ben 2-3 kez açmıştım ama şu an yer değişikliği yaptığım için çiçeklenmesi durdu. Çoğaltılması da iki şekilde oluyor. En çok, yani en sık kökten ayırma yöntemiyle çoğaltılıyor. Mesela köklerinde filizlenme meydana geldiğinde o filizler ayrılıp başka bir toprağa ekiliyor ve böylece çoğaltılması yapılmış oluyor. Ama siz mesela, bende iki tane kök var. Mesela bu kökün bir tanesini alıp başka bir yere ektiğinizde de orada filizlenerek çoğalacaktır. Eğer bunu yapmak istemiyorsanız, çelikleme yöntemiyle de çoğaltmak istiyorsanız bu görmüş olduğunuz genç sürgünlerinden toprağa ekerek çoğaltılmasını yapmış olabilirsiniz. Kimisi suda da bekletiyor ama ben suda bekletmekten herhangi bir sonuç alamadığım için size bu şekilde öneri vermekteyim. Ve sıcaklığı çok sevmesine rağmen güneşi hiçbir şekilde sevmiyor. Lütfen direkt güneş ışığına hiçbir şekilde maruz bırakmayın. Eğer direkt güneş ışığına maruz bırakırsanız kuruma meydana gelmeye başlayacaktır. Yarı gölge, yarı aydınlık ortamlar dua çiçekleri için çok idealdir.
Benim aklıma gelenler şu an bunlar. Sizin aklınıza takılan sorular olursa, benim bahsetmeyi unuttuğum konular olursa bunları yorum kısmında belirtirseniz seve seve cevaplarım. Tekrardan kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.